Bir gün gibi, bezim soldu bir gül gibi, yüzüm gülmedi yıl gibi. Hani nerede kaldı kaldı, hani ömrüm nerede kaldı, hani bana söz vermiştin. Ömrüm sanki bir bilmece, gidiyorum gündüz gece. Zaman geçti hece hece, hani nerede kaldı kaldı, hani nerede kaldı kaldı, hani nerede kaldı kaldı. Ne tez geldi geçti çağım, kurudu döküldü bağım. İşte görünüyor son durağım, hani nerede kaldı kaldı. Çamdanım ben bir biçare, çamdanım ben bir biçare. Bir adım sen gelsen beri, bir kemik kaldım bir daha dere. Hani nerede kaldı kaldı, hani nerede kaldı kaldı.
Evet, amcamıza teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil, herkes dinleyene selam.
Amcamızın is Evet, isim soy isim neydi?
Ben işim Çamdalı, bizim köy kırk sıra bilir. Almanya bile beni bilir. Aşık Çamdanı. YouTube'da girdi mi benim şeylerim var.
Şimdi burada Almanya'da yaşadınız. Burada akrabanıza çalışmaya yardım etmeye geldiniz. Öyle mi?
He, evet, evet.
Otlar nasıl?
Ama bura başka. Bu. Bir de bana ne diyor?
Hı.
Benim ağam Karaman'da diyor ki gel de diyor orada piknik yapalım diyor.
Allah Allah.
Ha, ben hem çalışıyorum hem piknik yapıyorum.
<laughs> Daha güzel. <laughs> Doğru, doğru söylüyor.
Evet. Ya bu ne başıma geldiyse bu hanımın başına da geldi. Ben bunların eniştesiyim.
Evet.
Şimdi bana telefon ederse diye kızacağım diyeceğim. Ne başıma geldi senin yüzünde başıma geldi. Şimdi bir kere güler.
Öyle mi?
Ha.
Evet arkadaşlar, e, bunlar da bizim köylülerimiz, e, Erişirlerden ve burada e, ot e, biçiyor ve topluyorlar. Gördüğünüz gibi her yer bayağı bir otlu, yağmurdan kaynaklı ve biçimler devam ediyor. Evet, bir tarafta biçilip aynı anda biri de dirgenle topluyor gördüğünüz gibi. Ee, Mehmet amca, diğer ismiyle de Karamanlık diyorlar. O da az önce aşağıdaydı. Su içmeye gitti kendisi. O da biçiyordu. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir tarafta biçiliyor, bir tarafta da e, toplanıyor. Bu şekilde daha kolay oluyor. Evet, e, abimizin ismini öğrenelim. Sizin isminiz neydi?
Kimin? Mehmet Erişir.
Mehmet Bey. E, biraz kendinizden bir bahsedin.
Ya bu.
Mehmet Erişir Çok güzel çocuk. Güzel tüpen biçer. Yaptığı işi çok temiz yapar.
Evet, bir de kendisinden dinleyelim.
Ha.
Bakın nasıl tırpan biçiyor.
Hı?
Bu iş zor mu?
Ha.
Nasıl? Kaç gündür çalışıyorsunuz?
Bugün.
Bugün mü başladınız?
İki günde bir çalışıyor.
Ya geçen geldik onu saymasın.
İki gün. Onu saymıyorsunuz.
Ha, efendime söyleyeyim. Ben kendi şairim.
Şair misiniz?
He, saz çalarım. Hiç sazım da yok bugün de. Beş altı tane var da bugün burada bir tane var.
Hmm, çok iyi. Bir arada saz çalın. Sizden saz dinleyelim.
He.
Güzel de sesiniz var.
Saçın siyah ele gözün, nuruna karışmış yüzüm. Bana çok tesir eyledi o güzelim tatlı sözü, o güzelin tatlı sözü, o güzelin tatlı sözü. Bu ince kamış gibi, var yarağın yemiş gibi, ben daha küçükken onu sevmiş gibi.